Merhabalar, bugün sizlerle yumurta ve biber saplarından hazırladığım güzel bir tarifi paylaşacağım. Yarım kilo dolmalık biber almıştım. Biberleri doldurdum. Çıkan biber sapını bu tarif içerisinde değerlendirdim. Temizlemiş olduğum biber saplarını sert olan sap kısmını ayırıp göbek kısmını kullanacağım. Tarif içerisinde çekirdeklerini temizlemeden kullanıyorum. Dilerseniz çekirdeklerini temizleyebilirsiniz. Maksat bir malzemeyi değerlendirmekse malzeme içerisindeki çekirdekleri de temizlenmesin dedim. Güzel bir lezzet verdi. Bu tarifi kahvaltıda hazırlayıp sevdiklerinize ikram edebilirsiniz. Biber göbeklerini birkaç parçaya ayırdım. 3 tane yumurtayı kaseye kırdım. Yumurtaları çırpıyorum. 1 yemek kaşığı tereyağı. Tereyağı eridikten sonra doğramış olduğum biber göbekleri, 1 çay kaşığı kaya tuzu. Biber göbekleri pişerken içerisine doğramış olduğum orta boy bir tane domates ekledim. Domates ve biber güzel bir ikili. Bu tarif içerisinde de domates olsun dedim. Güzel yakıştı. Domatesi eziyorum. 1 çay kaşığı pul biber ekledim. Sonrasında yumurtayı ilave ettim. Mis gibi kokusu sardı her tarafı. Biber göbeği pişmişti domatesle beraber. Yumurtayı da pişireceğim. Alacağım servis tabağına, afiyetle yiyeceğim. İzlerken ve anlatırken bile ağzımız sulandı. Bu tarifi yutkunarak anlatıp izliyorum. Tarifi pişirdim. Ocağın altını kapatıyorum ve sıcak sıcak servise alıyorum.
Üzerine biraz maydanoz. Sonra dilimleyip afiyetle yedim. Bugün yine sizlerle dilimin döndüğü kadar bir tarifi anlatıp sunmaya çalıştım. Umuyorum ki sizleri sıkmamışımdır. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli görüşlerinizi videonun altına bekliyorum. Sizlerin düşüncelerini çok önemsiyorum. Tarifin malzemelerini açıklamaya ekledim. Malzeme listesini açıklamadan bulabilirsiniz. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere.